Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L Lab başlıyor. Ada futbolunun kültürel tarihini ve bugününü sizlerle buluşturacağımız P L Lab başladı. Premier Lig coşkusunu futbol severlere yaşatan İbrahim Altınsay şu an Londra'da, Fulham'da. Söz onda. İbrahim abi.
Londra'da Thames e, Nehri'nin kıyısındayız. Birazdan e, Fulham taraftarları Craven Cottage'a bu ağaçlı yollardan akıp Premier Lig maçında e, takımlarını destekleyecekler. Londra'nın güneybatısındaki Fulham semti önceleri bir emekçi e, semtiymiş. Ama daha sonra e, Londra'daki gelişmelere bağlı olarak burası bir orta sınıf bölgesi haline geldi. Ve e, çok değişik kökenlerden, milliyetten insanların barış içinde yaşadığı e, bir semt. Bu semtin kalbinde de Fulham'ın e, Craven Cottage stadı yer alıyor. Craven Cottage ve Fulham, e, Fulhamlıların hayatında, ülkenin, dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar e, çok önemli bir yer tutuyor. İçinde bulunduğumuz Bishop's Park ve arkada gördüğünüz Craven Cottage stadı aslında bin yedi yüzlü yıllarda bir av alanıymış. Anne Boleyn'in burada avlandığı söylenir. Daha sonraları e, Baron Craven burada bir kır e, evi, bir av köşkü inşa etmiş. Sir Conan Doyle'un ve e, hatta Kraliçe Victoria'nın bile bu e, kır köşkünde, av köşkünde kaldığı e, yazılıyor bazı kaynaklarda. E, daha sonra burada e, Craven Cottage bin sekiz yüz seksen sekizde e, yanınca e, bu e, av köşkü, o, orası bir spor alanı olarak kullanılıyor. Ve e, kilise pazar mekteplerinde çocuklara iyi alışkanlıklar vermek için kurulan Fulham e, semtinin e, futbol takımı Fulham F C ki e, bin sekiz yüz yetmiş dokuzda kurulu ve hala hayatta olan Londra'nın ilk e, futbol kulübü bu alanı e, kullanmaya başlıyor. E, bin sekiz yüz doksan altıdan itibaren de e, Craven Cottage Fulham'ın evi.
bin sekiz yüz doksan altıda Fulham, e, bu alanda Craven Cottage'da oynamaya başlayınca önce, e, küçük bir tribün yapıldı. Fakat bu tribün ihtiyacı, e, kaldırmayınca, e, bin dörtte, bin üçte, e, ünlü bir İskoç mimarın, e, çizimiyle yeni, o zamana göre modern bir tribün inşa edildi. İşte arkada gördüğünüz kırmızı tuğlalı bu tribün, e, Stevenage Road adını, e, aldı. Bu öndeki caddeden dolayı. E, bu tribünden içeri girdiğinizde o zamanın, e, çelik konstrüksiyon çatısını, e, tanıklık edersiniz. E, koltukları dekme döküm, e, iskeletlere oturmuştur ve oturma yerleri, arkalıkları tahtadandır ama artık, e, yüz yıldan, e, fazla bir süredir oturula oturula neredeyse taş, taşlaşmıştır bu o-, oturma yerleri. E, ve bin dokuz yüz beşten beri bu tribün, e, futbol severlere hizmet ediyor. Aynı, e, heyecanı kuşaklar boyu bu, e, sıralarda yaşıyorlar. Yeni, e, Stevenage Road tribünü yapılınca, e, bir soyunma odasına ve yönetim yerine ihtiyaç duyuldu. İşte, e, bu tribünün bir parçası olarak arkada gördüğümüz, e, bina inşa edildi. Bir kır köşkü yapısında bir bina inşa edildi. bin sekiz yüz seksen sekizde yanan Craven Cottage ismini de bu binaya verildi. Hala futbolcular bu binada soyulup sahaya çıkıyor. Şimdi bu kapılardan geçtiğinizde, e, Stevenage Road, yeni adıyla John Hayes tribününün üzerindeki alınlıkta, çatısındaki alınlıkta da Fulham Football Club yazısını görürsünüz. Bu bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan altıdan beri bu yazı oradadır. Böylece kendinizi o uzun tarihin parçası hissedersiniz. Artık önemli olan kazanmak, kaybetmek değil, hangi kümede olup olmadığınız değil. E, sadece bu tarihin, bu sosyal olayın, bu topluluğun bir parçası olmaktır. Topluluk duygusunu birlikte eğlenip, birlikte üzülerek yeniden üretmektir.
Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la P L Lab sona erdi.